Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Monster High'ın Chloe adlı bebeğini açacağız. Yani piramit kızı, yani neydi ismi? Neydi? Sarmaşık kız mıydı? Ta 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 tam. Bebeğimizi açacağız. Oynatma kamerayı. Şimdi arkadaşlar, bu bebeğimiz çok önemli bir bebek Monster High için. Bu da zaten gördüğünüz gibi arkasında arkadaşların bazıları var. Frankie ve Draculaura var. İkisi de bizde var. Ve arkadaşlar bu yoktu. O yüzden hemen aldık. Biraz inceleyelim, ondan sonra açalım. Saçları çok parlak ve güzel. Ayakkabıları mükemmel. Söylemeye gerek yok. Biraz kolunda falan desen var. Çantası hele müthiş değil mi? Çantası çok güzel. Bu arada siz göremezsiniz belki ama desenleri var çantasının üstünde. Şimdi Monster High'lerin kutuları bile çok değerlidir. O yüzden dikkatli açmalıyız. Tamam. Şimdi ilk önce açmaya şu köşesi var ya, şurası kısmı. O kısımdan başlarsınız. Şurada bir kısım vardır. Oradan açarsınız. <laughs> Yani ben açamadım yine ama. Bakın oyuncağın şurasında bir delik var. Oraya parmağınızı sokup bakın hemen çıktı zaten. Ay çok güzel. Arkadaşlar oyuncağı açtım. İşte böyle açılır bu oyuncaklar. Yanlış açmayın. Kutusu bile çok değerli. Kutusunu kopartmayacağım ben. Şöyle anam koptu, neyse. Çıkarttım. Şunun bacağındaki desenleri görüyor musunuz? Çok güzel değil mi? Şimdi bacak bacak üstüne atmış bir de. Ayakkabısı çok güzel. Canlı canlı. Şimdi kameraman. Yeri çek bakalım. Şöyle keselim hemen. Geçen de ben ejderha kızı açtığımda yanlışlıkla saçını kesmiş olabilirim. <gasps> Arkadaşlar şuna bakın, çok tatlı. Şimdi arkadaşlar sizde de bu bebekten olabilir. Varsa yorumlara yazın. Monster High'lerin galiba bilekleri çıkabiliyormuş. Ben çıkartmaya korkuyorum kırılırsa. Kırılırsa ne olacak? En korkunç kısma geldim ben de o sırada sizden arada. Nasıl çıkartacağım bilmiyorum, nasıl çıkartacağımı. Daha yeni şov yapmıştık değil mi? Şimdi arkadaşlar belini kesiyorum. Sıkıcı değil video, çok güzel olmalı.
Şunu görüyor musunuz ya? Nasıl çıkartacağım şimdi? Lastik var burada. Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Rezil olmuyoruz. Keselim. Keselim. Devam edelim kesmeye. Çok dikkatli kesmeniz lazım. Yoksa saçını kesersiniz ve ağlarsınız diye bebeğimin saçını kestim ben diye. Çıkartamadım yine. Ya en sevmediğim olan şey kaldı geriye, biliyor musunuz? Bebeklerin kafasını kutuya sabitliyorlar. Arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Sabitlemişler bunu da. Tamam, videoyu duraklatmak zorunda kalacağız ama çok dikkatli olmalıyız. Bekleyin, geliyorum. Evet arkadaşlar, hallettim. Hazır mıyız? 3, 2, 1. <laughs> Önceden kesmiştim ben. Tabii ki böyle çıkmıyor bebekler. Kafasındakileri de kopardım. Of. Arkadaşlar bütün çöpler gitti. Şu an bir tek bebekli elinde çantası var. İlk çantasını göstereyim size. <clears throat> Çantası piramit şeklinde. Mısırlar kraliçesi olduğu için piramit şeklinde çantası var ve çok tatlı tutması falan. Ve çantası süs değil arkadaşlar. Çantası açılıyor. Çok dikkatli açmam lazım. Çantası açılıyor ve kocaman bir bölme var içinde. İçerisine bir şey koyabilirsiniz. Kocaman bir bölme var. Abartmıyorum. Büyük bir bölme var. Bayağı yani. Şimdi kapatıyorum çantası. Aşırı güzel mısır piramitli çantasını. Uit. Şimdi dekoratif amaçlı koyduğum şeyimin yanına koydum. Şimdi bebeğe gelelim. Ta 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 ta. Bebeğin saçında simler var. Ve kafası da çok güzel. Şunun arkadaşlar, yani böyle bebek gördüm. Hala çok güzel. Yani böyle gördüğünüz gibi. Sonra kulağında delik var. Neden bilmiyorsunuz ama. Ayakkabılarını göstereyim bir de size. Ay pardon. Ayakkabıların altını gösterecektim. Bakın çok alt. Ayakkabıların altında bile desen yapmışlar. Orijinal sanki. Değil mi? Ayakkabısını çıkaralım mı? Ayakkabısı çok tatlı arkadaşlar. Evet. Ayakkabısını çıkarttım. Çıkıyor tabii ki. Ama çok güzel değil mi ayakkabısı? Ben bayıldım. Elbisesi de hele çok güzel. Şöyle boynundaki şey de çok güzel. Makyaj da çok güzel. Dudağında piercing mi var ne var bilmiyorum. Ve boynundaki şey çıkabiliyor ama çıkartmayacağım. Kırılabilir çünkü.
Arkadaşlar sonra elbisesinin güzelliği ve boynundaki kollarının desenleri bile var yani. Kollarındaki desenler şaka mı? Bacağına desenler var. Mumya kraliçesinin. Şimdi çantasını eline verelim. Çantası gelsin. Arkadaşlar bu arada bu bebeği 10 üzerinden puanlayın, tamam mı? Çantası eline takılabiliyor şimdi. Takacağım. Ay çok tatlı oldu. Bakar mısınız şuna? Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bebeğimi puanlayacaksınız arkadaşlar. Unutmayın puanlamayı. Ve ayrıca arkadaşlar videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Ben yani inceleme videosu çok güzel yaptığımı düşünüyorum. Siz de düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Beni mutlu edersiniz. Başka Monster High ile ilgili soru sormak isterseniz sorabilirsiniz. Bebekle alakalı. Ayakkabıları falan. Fiyatı uygundu yani. Niye uygundu? Çünkü marketten aldım. Şu an piyasadan alayım deseniz pahalı yani. Biz aldık çünkü Ejderha Kızı piyasadan almıştık. Bayağı pahalıydı. Çok pahalıydı. Bu ucuzdu yani. O yüzden almıştım. Neyse arkadaşlar, size diğer videolarımın da açılımı gelsin diyenler de yorumlara yazsın. Tamam mı? Yoksa çekmeyi unutuyorum hep. Hatırlatın bana. Neyse video uzun oldu galiba. Bakayım uzun olmuş. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bu serinin devamı gelsin. Hoşçakalın.